Abdest mi alacağım şimdi?
Başladın mı?
Çok güzel. Kırparız, hatıra kalsın bu kısmı.
Başladın mı?
Başladık çoktan.
Şimdi abdest nasıl alınır, alınır diye Yahya benden öğrenmek istedi.
Ondan daha fazla namaz kılıyorum, haberi var.
Tamam. Abdest niyet ettim Allah rızası için. Önce Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Sonra niyet ettim Allah'ım senin rızan için abdest almayı deyip ellerimizi yıkıyoruz. Sonra üç kez
Sırasıyla anlatıyorsun değil mi?
üç kez ağza su. Üç kez buruna. Su azsa bir kez de olur arkadaşlar. Sonra üç kez yüzü. Sonra
Kol öyle yıkanmaz bir kere. Ben gösterebilir miyim?
kollar, şöyle gösterme, sen sonra gösterirsin.
Dirseklerle,
Senden sonra ben bilmiyorsun çünkü.
Sonra kollarımızı yıkıyoruz.
Öyle kol yıkanmaz.
dirseklerle
Yani şöyle nenelerimiz böyle yıkardı.
Öyle değil, öyle değil.
İbrikten.
Ben nasıl olduğunu biliyorum, öyle değil.
Tamam. Sonra
başımızın dörtte birini meshediyoruz.
Dörtte birini.
saçınızın tamamını da meshedebilirsiniz böyle. Peygamberimiz her yerinde yaparmış.
Ya arka kısım, ya üst kısım ya da sağ sol.
Sonra kulaklarınızın dış yüzeylerinin her yerine, kulakların havayla temas eden kepçesinin her yeri.
Hayır canım, öyle bir şey yok. Kulakların hafiften içine doğru, o kadar.
Sonra boyun, mes. Sonra ayaklarımızı zaten yıkadık burada ama bir daha yıkıyoruz. Şöyle.
Topuklarla birlikte ayakların yıkanması çok önemli.
Senden sonra ben gösterebilir miyim?
Tamam.
Ben göstereceğim şimdi, dur.
Abdestiniz kabul olsun.
Aynı aynı videoda olsun, dur dur dur.
Durdur videoyu. Dur, aynı video, aynı, aynı videonun şeyini durdur. E, pause yap.
Dur deve hatıra kalsın ya. Kesersin sonuçta.
Tamam, pause yap. Tamam, tamam.
Kesersin. Al.
Ver bana.
Dur ben ben oraya geçeyim.
Şurada da durağan bir su var.
Evet.
Farklı bir bakteri florası var.
Şimdi <clears throat> sıra Yahya'da.
Yetişemiyor, evet. Ben oraya Hadi.
Evet, Yahya'da sırada.
Biz de alalım gidelim. Çocuğun karnı acıktı.
<clears throat> Tamam, bir Yahya bir
Kol yıkama, ayak yıkama, bir de sırt şey şu yanlış bir kere.
Üç parmakla, evet parmaklarımızla.
Öncelikle elimizi yıkıyoruz.
Niyet ediyoruz.
Bismillah. Niyet ettim Allah'ın sözü için abdest almaya. Önce elimizi yıkıyoruz. Ardından ağzımıza üç defa. Sonra burnumuza.
sol elinle sümkürüyorsun yavrum.
Nerede? Ardından yüzümüz.
Ondan sonra kolu alıyoruz. Şöyle yapıyoruz. Buradan ilk başta böyle çekiyoruz. Ardından buradan da böyle çekiyoruz. Bunu üç defa yapıyoruz. Bana tıpta öğrettiler bunu. Tersini çekiyoruz. Bak şöyle. Sonra kolu tersini şöyle yapıyoruz. Şöyle. Şöyle.
Abdest alıyor.
Ardından başımızı mesediyoruz. Başımızda ya üst kısmı ya yan taraflardan birini ya da arkayı tamamen şöyle mesh alabilirsiniz. Ondan sonra elinizi şöyle yapıyoruz. Üç parmak. Ensemizi güzelce yapıyoruz. Kulaklarımızın içini de yapıyoruz. Ardından ayakta yine tamamen bilekten alıyoruz ama e, iyice temiz olması için şu parmağımızı böyle yapıp aralarına sokup temizleyebiliriz. Çünkü aralarda illa çoraplardan falan tüy kalıyor.
Evet.
Böyle işte.
Tebrikler. Yani boynuz kulağa geçmiş. Ben senden ders aldım bir tane.
Teşekkürler.
Bravo. Çok güzel anlattın Yahya. Tebrikler.
Halil.